Size merhaba arkadaşlar. Bugün Dream League iki bin yirmi birde nasıl birleştiğini göstereceğim. İlk başta uygulamamıza giriyoruz. Böyle bir ekran çıkacak zaten, göreceksiniz. Yüklediğinizde Apple Store veya Play Store'dan yükleniyorsa bilmiyorum. iPhone'um hiç olmadı çünkü. Burada daha fazla da altta bir tane turuncu şey var. Gör, görmeyenler için böyle göstereyim. Giriyoruz, orada arkadaş maçı var. Hem burada hem de yerel çok oyunculu var. Burada arkadaşınız bir tane kod yazıyor. Mesela Çağan diyelim. Arkadaşınız da o kodu yazıyor. Tamama basınca maç aranıyor diyecek. Gireceksiniz. Burada da mesela oyun oluştura basacaksınız. Burada da orada arkadaşınız cihazı çıkacak. Ona basacaksınız. Oradan yapabilirsiniz. Hatta en başından göstereyim. Daha fazlaya basıyorsunuz burada. Arkadaş maçı var. Burada kod yazıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Sonra zaten arkadaşınız da aynı kodu yazacak. Uzaktan oynayabilirsiniz. Tamam basacak arkadaşınız da maç yapacaksınız. Burada da oyun oluştura siz basacaksınız ya da arkadaşınız. Ama burada yakından olması lazım. Arkadaş maçında da uzaktan da oynayabilirsiniz. Yakında da, ama yerel çok oyuncu da sadece yakından. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.